Beşiktaş Gündem kanalından iyi akşamlar arkadaşlar. Beşiktaş'ımız Galatasaray karşısında 2-1 mağlup oldu. Tabi maç sonunda birkaç yoruma göz gezdirdim, dinledik. Özellikle Ermen Toroğlu canlı yayında şöyle bir yorum yapmış. İşte Beşiktaş'ın kadrosunda kim Galatasaray'da oynar mukayesesi yapmış. Kabul etmek gerekir ki kadro kalitesi bakımından Beşiktaş Galatasaray'dan belki düşük olabilir. Ancak Gedson Fernandes'i bile Galatasaray'da oynamaz diye yorumlaması, ne bileyim Endur'un Galatasaray'da hiç oynayamaz diye yorum yapması, Mert'in, işte Ersin'in Galatasaray'da oynayamaz demesi, Uduokhai için kesinlikle Galatasaray ayarında bir futbolcu değil demesi. Arkasından tek tek işte futbolcuları kıyaslamışlar. Bir bakıyorsunuz Immobile için yedek anca olur diyor. Bir bakıyorsunuz maçın içerisine baktığınız zaman da Galatasaray sanki böyle eze eze yenmiş, Beşiktaş böyle ezilmiş gibi anlatıyor. Bir kere maçın tamamını izleyen kimse öyle bir kalite farklılığı falan görmedi. Ben en azından görmedim. Galatasaray da kalitesinin yüksekliğinden dolayı maçı kazanmadı. İki tane duran top, başka da hiçbir şey yok. 90 dakikalık maçın içerisinde bir tane Galatasaray'ın unutamayacağınız bir pozisyonu var mı? Bu nasıl kaçar dediğiniz bir pozisyonu var mı? Merak ediyorum, ben hatırlamıyorum. Buna rağmen kendi sahasında kazanma ihtimali yüksek olan Galatasaray'ı yere göğe sığdıramıyor. Beşiktaş'ı yerden yere vuruyor. İlginç. Daha 2 ay önce Olimpiyat Stadı'nda bu takım Galatasaray'a 5 atmıştı. Ama bahaneleri şu. İşte sezon öncesi. Sanki Beşiktaş için sezon öncesi değilmiş gibi. İşte Okan Hoca yanlış taktik verdi. O zaman bugün de Van Bronckhorst yanlış taktik verdi. Türkiye'de yorumlar maalesef sonuca göre. Sonuç iyi olursa kimse sizin kötü oynadığınıza falan bakmıyor. Oysa ki maçın geneline baktığımız zaman Galatasaray bana göre maçı kazanacak hiçbir şey yapmadı. Yani şöyle bir hafızayı tekrarlamak lazım. Mesela hangi organize atağını gördünüz? İki tane duran top, başka bir şey yok ya. O da uzun boylu adamlarını kullanarak golü buldular. Tabi burada Semih Kılıçsoy'a da bir sözümüz var. Genç arkadaş maç boyunca takip ediyorsunuz. Biz çıplak gözle izledik çoğu zaman. Kanatta oynayan bir oyuncu genç olmasına rağmen geri dönüşlerinde laubali davranışları var. İşte topu ayağına aldığı zaman kafasını yere dikip hiçbir şekilde etrafını çevre kontrolü yapmıyor.
Yani sanki benden olmuş dercesine ya da oynasam da olur, oynamasam da olur havasıyla oynuyor. Bu şekilde Semih Kılıçsoy gelişimini tamamlayamaz. Semih Kılıçsoy bana göre yanlış yerde de oynuyor. Kanatta oynaması gerekiyor. Semih Kılıçsoy'un yeri forvet olmalı. Çabukluğundan faydalanması gerekiyor. Gücünden faydalanması gerekiyor. Kanatta olmadığını bile bile de oynatmaya devam ediyor. O da halinden memnunmuş gibi itiraz etmiyor. Dolayısıyla bu akşam için şöyle genel bir toplamda yorum yaptığımız zaman Galatasaray'ın öyle hiçbir üstünlüğü falan yoktu. Hatta Beşiktaş orta sahada daha üstündü. Sadece Beşiktaş'ın en büyük problemlerinden birisi atağa çıkarken çoğalamama problemi. Hatta bir pozisyonda hatırlayın. Rafa Silva sağdan içeri giriyor. Şutunu atıyor. Muslera elinden kaçırıyor. İkinci gelip de dokunacak kimse yok. Yani böyle bir pozisyonda Beşiktaş'ın gol bulması her maçta zorlaşıyor. İleride çoğalamadığın sürece, arkadan destek gelmediği sürece istediğin kadar orta sahada pas yap, istediğin kadar güzel oyna. Sonuç böyle olacağı belli oldu. Ama yine baştan da söylüyorum, baştan da söylediğim gibi Beşiktaş'ın öyle ezildiği falan yok. Birileri kendi kendilerine havaya girmesinler. Galatasaray'ın öyle üstün bir futbolu falan da yoktu. Ama her zaman Türkiye'de geçerli olan kural şudur. Kazanan haklıdır. Galatasaray bugün kazandı, haklı kendi çapında. Ama Beşiktaş'ın da karalara bağlamasına gerek yok. Sadece çözmesi gereken birkaç problem var. Özellikle ilk yarıda, yani sezonun ilk arasında transfer döneminde kanatlara ki Svensson yani Beşiktaş'ta oynayabilecek futbolcu değil. Buna rağmen ilk 11 oynuyor çünkü yok. Oraya iyi bir futbolcu, Immobile yedekleyecek iyi bir forvet alınması şart. Rakip takıma bakıyorsunuz. Girenlere çıkanlara baktığınız zaman Beşiktaş'ın Immobile çıktığı zaman yerine girecek adamı bile yok. Evet, kadro kalitesi olarak dar bir kadroya sahip Beşiktaş. Ama Galatasaray'a da öyle methiyeler düzenler. Bence aynı maçı izlemediler ya da tarafsız bir gözle izlemediklerine inanıyorum. O yüzden Beşiktaş için, artık Beşiktaş'ımız için geçmiş olsun diyerek önümüzdeki maçların iyi olması için daha çok çalışmaları, gayret etmeleri gerekiyor. Herkese iyi geceler.